Bak giga chat yapacağım.
Yayınlayacağım bu kısmı.
Hayır. Video başlamadık.
Hepinize selamlar arkadaşlar. G-Boys kanalına hoş geldiniz.
G-Boys kanalına hoş geldiniz.
Bugün Duhan'la beraber Hello Neighbor oynuyoruz ama Hello Neighbor modu oynuyoruz yine. Modumuzun adı Hello Boy.
Evet.
Biz belli bir yere kadar oynadık. Aslında ilk bölümü geçtik ama Bodrum katında takıldık. Bayağı bir zorlandık Bodrum katında.
Evet.
Bakalım siz de modu beğenecek misiniz? Hadi videoya geçelim.
Evet, başladık şu anda.
Oo, bizim komşunun evi burası mı şimdi?
Aa, o. Evet.
Bıyıklı komşunun. Giriyorum eve. Hazır mısın? Şöyle şu odadan başlayalım bakalım.
Ama gördüm
Kimse yok. Hemen şöyle bir etrafı arayalım babacığım.
Çekmeceleri bak.
Burada bir şey yok. Bu ne? Aha bu ne oğlum?
Nintendo Switch.
<laughs> Evet.
Çekme. Aha, yakınlaştı.
Geliyor. Buralara saklanamıyor mu?
Yatağın altına girebiliyorum. E tıkla, E tıkla.
Girmiyor babacığım.
Bak.
Aa, bunu bilmiyordum lan ben.
Böyle saklanılıyor.
Geldi mi? Lan buradaymış oğlum.
Gelmiş lan.
Bunun kostümü de değişmiş babacığım.
Lan. Evet.
Yeşilli bir kostüm olmuş.
Kovalama. Kovalama da sesi de farklı. Bir baba bak sana ne göstereceğim.
Ne göstereceğim? Aa, kendi evimizde de gizli bir bölge gibi bir şey var. Çıkayım mı oraya?
Evet. Çık ama hiçbir şey yok.
Bir dakika, şurayı da merak ettim. Merdiven altında ne var? Hiçbir şey yok. Tamam.
Burada.
Nereden çıkacağız oraya?
Burası.
Oğlum bu pencere ama dışarıdan kapı, bu nasıl bir şey?
Kapı lan bu.
Dışarıdan bakınca kapı gibi görünüyor ama içeriden bakınca pencere.
Hayalet kapı.
Neyse. Geldik çatı katına ve hiçbir şey yok.
Burada hiçbir şey yok. Evet.
Televizyonu açalım bari. Şöyle köşelerde falan bir şey yok değil mi?
Oh.
Yok. Neyse babacığım biz gidelim.
Öldün.
Ölme. Ölme.
Öldün. Baba ben sana anlatayım mı direkt?
Bir dakika, biraz ben kendim bulmaya çalışayım, olmaz mı?
Olur hadi. Ama bulamazsın.
Tamam. Bak burada bir tane kapı var. Buraya girmemiz lazım sanırım.
Baba hemen söylüyorum. Arkandan.
Oğlum televizyonu niye açtım? Yerimi belli edeceğim.
Şey gelmeden.
Kumanda. Ne babacığım?
Şu tabloya at. Bak şu bıyıklı tablo.
En üstteki mi?
Aha. Evet. Bu burayı açıyor.
Tamam, bunu açtık. Geliyor. Lan oğlum geliyor dedim, adamın yanına girmişim ben.
Burada. Ha. İlk anahtarın yerini söylüyorum o zaman.
Bu arada sesler, müzikler falan değişik, fark ettin mi?
Evet dedim ya sana.
Burada.
Baba hayır hayır hayır. Direkt eve gir.
Efendim?
Mutfağa gitmen lazım.
Buraya mı?
Evet gir. Mutfağa gir. Bak şu buzdolabını aç. Üstünde aç. Şimdi eğil eğil. Onu almayacaksın ya. Eğil. Şu balık, ton balıklarını al. Bak anahtar var.
Anahtar. Arabanın anahtarı mı bu?
Evet ah, tamam.
Arabanın anahtarını aldık, tamam.
Git arabayı aç şimdi.
Buradaki çekmeceleri falan aramadık.
Ara.
Şuraya da bir bakmak istiyorum şöyle. Etrafta bir şeyler var mı? Yok, diş macunu, diş fırçası falan var.
Yok.
Geliyor galiba. Kaçalım biz. Neyse, arabayı açalım mı?
Aç. İçinden mıknatıslı iki kitap çıkacak.
Bir dakika. Kitapları almamıza gerek var mı?
Al. Al.
Ne yapacağız bunları babacığım?
Ben izlemiştim birisinden, o alıyordu. Galiba ileride kitaplarla bir şey yapacağız. Bir kenara.
Oğlum hiç sanmıyorum bir şey yapacağımızı onlarla ya.
Bir kenara koy.
Şunu da kapatalım bir dakika.
Lan. Tamam. Kameraları. Yo, bir kapı sesi geldi bir yerden.
Bir şey olmaz. Ama geliyor.
Oğlum onu açınca kapı sesi geldi bir yerden.
Bir yer açılmıştır belki, sonra bakarız.
İşte bir yer açıldı sanırım. Geliyor. Bu nasıl müzik oğlum?
Bana fake aç. İçeri gir.
İçeriye girmeyeceğim. Bu arka tarafta mıknatısla. Bak buradaymış ya.
Mıknatısı.
Bunu kandıramıyoruz da.
Ha, döndür şöyle bir tur attır.
Gelme. Gelme. Yok şey şurada bak. Buradan mıknatısla bir şeyler çekeceğiz galiba.
Çek. Zıpla çek.
Geldi mi? Oğlum gelme miydi?
Gelmedi. Şu mavi anahtarı çekmen lazım. Geldi.
Geldi galiba.
Tamam al onu. Şimdi evin içine gir.
Tamam, maviyi aldık. Bir dakika, şurası ne istiyor?
Şuradan atla.
Oğlum mavi anahtar istiyor işte.
O hayır. Desenli mavi. Başka o.
Desenli mavi, tamam.
Ya hayır hayır baba. Buraya dön. Şuradan camlardan gir içeri. Aç. Şu maviyle şurayı aç.
Mavi anahtarı mı kullanacağız?
Tamam. Aç.
Basamadım. Lan oğlum dur, mıknatısı attım ya.
Aa, onu açacağım. Şu kitapları buraya koy baba. Envanteri. Nereden gördün? Çok iyi. Baba bunu hayır eline almayacaksın.
Aa, crowbar var.
Baba onu nasıl alacaksın söyleyeyim mi?
Onu soğutmamız lazım babacığım.
O sıcak değil. Onu mıknatısla çekeceksin. Mıknatısla çekiliyor evet.
Öyle mi?
Orada zaten şey de var. İngiliz anahtarı da var.
Ama şey de yapıyorduk onu eskiden. Üstüne su döküp soğutuyorduk falan, öyle olmuyor muydu?
Öyle yapacağız zaten. Onu mıknatısla bak hayır ilk önce şurada bak baba. Dön şunu al. Tamam şimdi eline mıknatısı al bunu çek. Bak sakın sol kliği bırakma. Şimdi git evimize, git evimize.
Nereye gideceğiz? Su falan var mı? Çeşme var mı burada?
Var.
Lavabonun içine mi bırakacağız?
Aha, dön. Bak buraya koy onu. Çeşmeyi aç. Böyle. Şimdi soğuyacak o.
Evet. Galiba su denk gelmiyor ona. Soğumadı.
Geliyor, soğuyor şu an.
Emin misin?
Rengi değişiyor bak.
Aa evet, tamam.
Değişti. Tamam al şimdi.
Tamam. Şimdi bunu aldık. Senle şey yapmıştık. Resme bir şey atıp kapıya, demir kapıyı açmıştık. Oradaki tahtaları mı sökeceğiz bununla?
Hı. Sök. Tam o gitmişken hazır sök.
Bir dakika bir dakika, adam burada, dur.
Orada değil, burada. Tamam.
Tamam da dur, yakalanacağız şimdi oğlum.
Aa bu kapanmış lan. Nasıl kapanmış bu? Hayır baba. Şey, biz şeyi kapattık.
Aa, sigortayı kapattık.
Evet, o yüzden.
Şalteri kapattık şuradan, o yüzden. Dur dur dur.
Tamam aç onu.
Az önce kapı sesi geldi demiştik ya, demek ki buradan geldi.
Hı hı. Şimdi aç.
Bak buna tıkladığımda şimdi açılması lazım. Lan vuramadım, dur.
Tamam. Oldu şimdi mıknatısı sök.
Gelecek ama şimdi. Geliyor.
Bitmedi bitmedi. Şey var, anahtarı lazım daha.
Aa, nereden bulacağız onu?
Üste çıkacaksın. Üst kata çıkacaksın.
Yakalandım yine ya.
Ben oynayayım burayı.
Hadi oyna.
Abinizi izleyin.
Abinizi izleyin.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Abinizi izleyin dedikten 2 dakika sonra yakalanacak. Görürsünüz bak. İzle şimdi bak.
Emin misin?
E sen ezberlemişsin burayı. Beyaz bu arada bu. Beyaz anahtar lazım değildi ki. Ha, buraya mı açıyor?
Emin misin? Ne yapacaktık lan? Ha, yok.
Bence resimlerde. Resimlere baktın mı?
Bak hayır. Orası açılmayacak zaten. Bak abini izle şimdi. Biz bunu hala kullanmadık değil mi? Bunu geliyoruz buraya açıyoruz.
E sen beni yönlendirdin. Buraya git, şuraya git dedin.
Tam ilk.
Ondan kullanmadım. Yoksa kullanırdım babacığım.
<laughs> Lan yapamadım.
Düştün. Düştün.
Ya abi
Oradan neden geçiliyor mu oradan, emin misin geçildiğini?
geçiliyor. Geçiliyor ya.
Emin misin babacığım?
Geçtim az önce baba, geçmiştim. Ha?
Diğer çekmecelere de baksana babacığım.
Yok bir şey yok, baktım. Yok buradan değil şimdi. Şimdi buradan eve giriyoruz arkadaşlar. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Nereden gördün beni? Çocuk adam. Baba ben niye geçemiyorum söyleyeyim mi? Bak bütün her yeri deniyorum.
Niye?
Bak şurada kırmızı anahtar var. Kırmızı anahtarla buraları falan açıyoruz.
Tamam.
Ama ben burayı açamıyorum.
Tamam. Bu demir kapıyı mı açamıyorsun?
Evet burası açılmıyor. Ben birisinden izlemiştim. Adam burayı kilitle açıyor. Adam da açık oluyor burası.
Demek ki daha öncesinde başka bir yeri açmış, başka bir şey yapmış.
İzledim ama bulamıyorum işte ben de. Şimdi
Şu karşıdaki tablolara baktın mı? Bak duvardaki tablolara.
bunlara mı?
Evet.
Yakaladı.
Ver bakayım. Evet şimdi. Şimdi ben hemen geçeceğim burayı. Hazır mısın?
Bence geçemeyeceksin.
Burada bizim işimiz kaldı mı şimdi? Bu kapı açık mı? Değil. Gri anahtar lazım oraya. Adam orada bu arada, tamam mı? Oraya girmeyelim. Burada her yeri aradık. Doğru mu? Ulan oradaymış. Gelme. Gelme. Çıktım, yola çıktım. Bu arada ne güzel evler varmış burada böyle, baksana.
Evet.
Komşuların evleri.
Bir de bu adamın evine bak.
Şöyle bir arkadan dolaşalım. Bu açık, tamam. Bak bence buraya da girmemiz lazım.
Tamam ama işte o anahtarı almadık ya.
Bir dakika, içeride ne görünüyor?
İçeride şurada, şunun içinde anahtar var işte.
Ha, şey var. Dolaplar var, onun içinde anahtar var, tamam.
Hı hı.
Bir üst kata çıkalım. Üst katta başka bir şey var mı burada?
Baba ben neyi deniyorum söyleyeyim mi?
Neyi?
Bak şuraya atlamamız lazım.
Şuraya mı?
Hı hı. Ha, bunun üstüne çıkıyorum. Buradan dümdüz gitmeye çalışıyorum ama düşüyor.
Gidilmiyor mu?
Gidilmiyor.
Bence ben yaparım.
Yapamazsın.
Aa, düşüyor.
Gidilmiyor. Çıkılmıyor buradan da. Geri gitmen lazım, şuradan atla. Çıkılmıyor baba.
Olmuyor mu?
Aa, şuradan atlayacağım. Geri çıkacağım merdivenden.
Ay.
Baba çık, merdivenden çıkamıyor.
Çıkamıyor mu buraya?
Buradan atlayabilir misin?
Buraya mı gitmemiz lazım? Şu eve mi gitmemiz lazım?
Evet.
Buraya nasıl gideceğiz biz ya?
Baba şey yap. Yok yok.
Ney babacığım?
Şuraya in, şuraya in. Buradan shift'e basarak şuraya atlamayı dene.
Buradan oraya atlamaz babacığım ya. Ya uzak mesafe çok. Aa!
Ne oldu?
Aa!
Ne dedim?
Atladım lan.
Aç şu kapıyı. Ama açılmıyor.
Açılmıyor kilitli. Peki bu neredeki kapı? Bir dakika.
Oğlum az önce senin giremediğin yer işte burası.
Hayır, girdiğim yer burası kilitli zaten.
Tam girdin de işte yani demir kapının olduğu yer, açamıyorum dediğin yer.
Tamam o zaman buradan çık baba yukarı.
Bir dakika şöyle etrafa bakalım, bir şey var mı? Burada hiçbir şey yok. Çıktık. Bence bu kapı da kilitli. Al kırmızı.
Aa, evet, nereden kırmızıyı da şu minik kulübeden alacağız.
Kırmızı burada mı?
Evet.
Nasıl yapacağız bunu ya?
Bilmiyorum.
Bir dakika şöyle bir etrafa bakınalım. Buraya çıkmamız demek ki bir işe yaramıyor babacığım.
Evet.
Lan öldüm ya. Unuttum ben öyle öldüğümü. Şimdi nereye gidelim, ne yapalım? Kapıyı bir açalım.
Bilmiyorum ki ben de.
Nerede bu bıyıklı amca?
Şu banyoya da, ay mutfağa daha çok baksana.
Lan! Aa!
Orada bir sürü tablolar var.
Gel oğlum. Tamam tamam bakacağım.
Bak tuzak kurmuş baba. Tuzak kurmuş.
O buraya giremiyor değil mi? Ya pencereden girebiliyor mu?
Girebiliyor. Galiba. Lan oraya gelsin o.
Müziğe bak, sese bak ya. Şimdi buraya bakmıştık. Burada bir şey yok babacığım. Tamam mı?
Bak. Şuralara bak.
Bunları mı arayalım?
Aha. Bu çekmecelerde bir şey yoktur da şeye bak baba.
Burada bir şey yok.
Tablolara.
Bunlara mı?
Hı.
Şunu atalım. Oğlum onlar düşmüyor ya.
Elini al baba. Aa.
Aa! Al sana yukarıdaki kapı açıldı.
Emin misin?
Nereden yukarıya çıkıyorduk?
Aa evet.
Evet bak.
Yes.
Al sana kırmızı anahtar. Kırmızı anahtar üst katı açmıyor muydu işte? Nasıl çık oğlum?
Burayı.
Hayır.
Bu desenli o.
Oğlum burası kapalı.
Burayı nereden açacağımızı bilmiyorum işte. Kırmızı anahtar buraya açıyor.
Ya sen de hiçbir yeri bilmiyorsun. Şeydeki çatıda bir merdivenden çıkıp bir yere baktık ya, orası desenli miydi?
Evet desenli.
Emin misin?
Evet.
E bu sarıyı nereden bulacağız?
O sarıyı da bilmiyorum.
Babacım sen biliyorum dedin, hiçbir yeri bilmiyorsun.
Bak işte buraya kadar şu ne? Aa!
Aa, renkli şey anahtar.
Kulübe.
Kulübenin anahtarı.
Kulübenin evet.
Lan dur, elim dolu. Ne yatayım?
Şunu İngiliz anahtarını.
Tamam, bununla işimiz bitti. Şunu alalım. Tamam tamam bak şimdi.
Baba ama işte o kulübeden de şey sarı çıkacak.
Bir dakika, kulübe neredeydi?
Kulübe arkada burada.
Elimize şu renkli anahtarı alalım. Kaçta bu? 2'de. Lan 2 nerede?
Hah, tamam.
Heh.
Bunu atma.
Lan dur. Crowbar'ı attım dur.
Şu çekmeceyi aç.
Hemen bakalım.
Bak. Burada da turuncu. Şimdi tek kalan.
Ama turuncu, orası turuncu mu istiyordu?
Evet. Yok hayır baba. <clears throat> Üstte bir tane kapı var ya.
Tamam.
Hem zincir parmaklık bir de <clears throat> kırmızıyla turuncu.
Tamam, o zincir demir parmaklığını, zincir parmaklık diyor ya.
<laughs>
Demir parmaklığı nasıl açacağız şimdi?
Bilmiyorum. Demir parmaklıkla onu açacağız. Zaten anahtarlar var bizde.
Oğlum arkadan başka kıyafeti, önden başka. Bu nasıl kıyafet? Yine tablolarda bir şeyler olabilir mi?
Bilmem. Burada tablo var mı?
Burada tablo var mı?
Yok.
Yok burada hiçbir şey babacığım. Şöyle bir etrafa bakayım yine. Yok.
Tamam buradan tek bunu aldık zaten.
Tamam. Şuradan gireyim mi?
Üste çıksaydın.
Şunun üstüne.
Yakalanacağım. Yakalanmadım valla.
Çık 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 buradan çık.
Nereye gideyim buradan?
Bilmem. Şuradan.
Niye üste çıkardın beni?
Şuradan yine atla şuraya. Atlasaydım oraya.
Aa, buralara girdik zaten değil mi?
<laughs>
Ya bunu nasıl açacağız?
Demir parmaklığı açsak bitiyor da.
Sana şu tablolara bak dedim. Bakmadım babacığım.
Bunda bir şey yok zaten. Baktım ben bunların hepsine.
Emin misin?
Evet. Versene bana.
Al bakalım hadi. O aşağıda ben birkaç tane tabloya vurmuştum ya. Onları dener misin tekrar? Bir de şuradan mıknatısı al.
Şu mutfakta kimi?
Mıknatısı al, mıknatısı.
Mutfaktaki tabloları mı diyor?
Ya üst kattaki demiri açtım ya.
Ha, tamam.
Oradakileri dene, diğerlerini de dene.
Hadi gelsene.
Ya yakalanacaksın şimdi yine. At bakayım bir şeyler, yine uçuracağım mı acaba onu?
Ya envanterim dolu.
<laughs>
Ne var atabileceğim hiçbir şey. Tamam, geride kaldı o. Bunları mı diyor?
Hayır babacığım, alt katta ben denedim ya. Onu da bak, o da oynamıyor. At ona bir şey, o işte ya. Ha değilmiş. Onları da dene. Bir şeyler at babacığım.
Yok.
Tamam yok, topla eşyalarını.
Mıknatısla çekiyorum. Metalleri çekiyor, anahtarları. Ama bir şey çekilmiyor. Nereye gidelim?
Ya Duhan bir dakika ya. Bak benim kafamı karıştırdın iyice. Biz niye bunu açmaya çalışıyoruz babacığım? Biz niye bunu açmaya çalışıyoruz?
Niye?
Oğlum zaten az önce ben çatıdan atladım, bu kapının arkasına girdim ya.
Belki açılınca bir şey vardır.
Açılınca ne olacak babacığım? Biz zaten buraya girdik ya. Onu açsak ne olur, açmasak ne olur? Bir dakika. Tuzak mı kurmuş bu buraya?
Hayır. Atla bakayım oradan.
Bak şimdi. Yani bence bizim orayı açmamıza gerek yok. Ben zaten buradan oraya atlıyorum. Dur atlayamadım ya.
Shift'e basmadım.
Öleceğim şimdi ya. Hazır mısın? Gidiyorum.
Evet.
Bak. Al sana, zaten ben şu an oradayım zaten. Al. Farz et kapıyı açtık, buradayım işte, geldim işte.
Tamam ama
Ne olacak şimdi?
tam o kırmızı desenliği nasıl bulacağız?
Al. Al buldum, al.
Ver.
Zaten buradaymış bize, bırakır mısın?
Tamam.
<laughs> Ver tamam diyor.
Baba.
Bir dakika babacığım.
Baba. <laughs> Ya baba ben oynamak istiyorum.
Dur bir alamıyorum bak. Dur Duhan.
Şu kırmızıyla bunları at.
At şunu.
Bunlara gerek yok artık. Şeyi de at. Dörttekini de at.
Tamam dursun tamam. Ya bizi bir saattir uğraştırıyorsun babacığım ya. Al. Al sana kapı. Oğlum bu ne?
Oha.
Oğlum gizli bir tarikatın odasına girdik gibi şu anda.
Bak burada bu tablolarda bir şey olmazsa benim adım Duhan değil.
Bu niye tablo devasa? Bu tabloların hepsini yani tek tek şimdi bunlarla mı uğraşacağız yani? Nedir bu?
Ver bana, ben hemen biliyorum taktik.
Bir dakika.
Yeni taktik öğrendim ben.
Bu kapı açılmıyor. Yani bu tablolardan biri kapıyı açacak olan anahtar gibi görünüyor. Babacım senin taktik işe yaramaz. Hepsi yüksekte çünkü.
Hayır, ben yeni taktik buldum.
Almıyor lan. Niye almıyor ya? Aha.
Ah bu.
Aa, açtım.
Bir tane daha tablo bulup onun yarısını açacağız.
Lan oğlum.
Lan oymuş.
Aa, onu da buldum. Çabuk oldu bu arada, hızlı buldum ha.
Evet.
Burayı da geçtim. Oğlum bu ne?
Bu ne ya? Sinema odasına geldik şimdi.
Burası da şey, sinema değil, böyle bir konferans falan gibi bir şey mi bilmiyorum.
Kesin çekmecelerin birinde de şey var.
İlginç bir modmuş ya.
Baba bunlarda da vardır.
Çekmecelerde hiçbir şey çıkmadı. Ha, bunlar da olabilir. Niye böyle bir mod yapmışlar? Burada kapı var mı? Oğlum burada kapı yok. Biz ne arıyoruz şu anda?
Ya hayır, şey yapacağız ya. Buradan beyaz anahtar çıkacak. Çıkışa gideceğiz.
Öyle mi?
Evet.
Al buldum.
Aa, tam bitti oyun şu an.
Bitti mi? Yine de bakacağım, belki bir şeyler çıkar ya.
Ver bana. Çıkışı ben yapmak istiyorum.
Ne istiyorsun? Ne istiyorsun baba? He baba he.
Çıkışı ben yapmak istiyorum.
Çıkışı sen yapmak istiyorsun. Al bakalım hadi yap. Öleceksin şimdi oradan düşünce. Ölmedi lan. Ölmedi lan. Arkadaşlar çıkışı ne kadar çok Duhan yapsa da biliyorsunuz ki oyunu ben bitirdim.
Oyunu ben bitirdim.
Ben bitirdim.
Ben bitirdim.
Ya yolu ben buldum. Sana kalsa hala o kapıyı açmaya çalışıyordun.
Yo baba ben şuradan senin atlamanı ben söyledim. Ben söylemeseydim sen atlayamayacaktın.
Doğru ama yine de bizi uğraştırdın, orada kapıyı açmaya çalıştın.
Bitti.
Çek kapının önündekileri çek.
Oyun bitti. Bana ödül ver. Evet bitti galiba.
Bitti mi?
Daha çoğu varsa da artık yani. Varmış.
Oğlum daha bu ne şey burası? Bodrum katı galiba babacığım.
Basement.
Bodrum katına geldik evet. Ver bakalım bodrum katını ben oynayayım. Şimdi şurada bir ne açıldı?
Aa açıldı. Bak. Yamuk döndü. Az önceki tablo bak bu.
Hangisi? Ama birden fazla var demek ki.
Onlar niye yamuk hepsi var?
Onlar zaten yamuk.
Hepsini yamuk yapmamız gerekiyor.
Ya da belli başlı bazılarını.
Ve hepsini dene ilk önce, olmazsa. Aldı bak hepsi.
Tamam açıldı. Oğlum bu ne böyle? Bunlar tarikat mı? Örgüt mü? Bunlar ne böyle mumlar falan? Burada ayin mi yapıyor? Ne yapıyor bunlar?
Oha.
What? Bu ne oğlum?
Yuh.
Burada.
Aa, bir yeri açtı bile burayı.
Aa.
Burası.
Rastgele buldum resmen ha.
Burası çok zor ya.
Bence de zor ve karanlık ya. Ürkünç böyle. Bir dakika, burada hiçbir şey yok. Şunlara bakalım babacığım. Bunun içinde de yok. Evet.
Bir şey diyeceğim de şimdi.
Hiçbir şey yok. Heh.
Onlara bakmak yerine bunu açsaydın ya.
Hayır bakıyorum yine de, gördüm ben onu da. Yine de emin olmak istiyorum. Her yere bakarak ilerliyorum. Burada yine 1 milyon tane tablo. Şimdi bak. Daha dışarıda 80 milyon kapı var ya böyle. Bu tabloların bazıları bence şeyi açacak.
Bu yamuk, yine hepsini yamuk yapacağız galiba.
Yo, bunlar değil.
Bu.
Bak karşısı açıldı şimdi.
Bak buraya açtı.
Bu anahtar istiyor.
Anahtar.
Bizde anahtar yok ki.
Burada işte bu anahtardı.
Nerede?
Burada. Burada daha bulacağız daha.
Hani? Babacım burada yok. Bir dakika, şu en sonunda ne var? Ha, burası full kapı böyle. Ya bu nasıl bir mod? Bu alınıyor, tamam. Bunları bir dakika.
Ba.
Bu alınıyor, tamam.
Şu taraftakilere bakmadın bunlara.
Arkamdakilere bakacağım. Bakacağım. Bu alınıyor geç. Bu alınıyor geç. Bu da alınıyor geç. Bir kapı daha açabiliyor olmamız lazım.
Anahtarı nereden bulacağız?
İşte bilmiyorum. Nice. Bunların hepsini aldık. Orada sadece bu kapıyı açıyor. Yani bu odada işimiz kalmadı. Şu çekmecelere tekrar bakalım, tamam mı?
Düzgün bak.
Tekrar bakalım. Burada bir anahtar olabilir. Bunlarda yok. Bunlarda da yok.
Yerlere bak.
Bu arada burada bıyıklı da yok. Bak Hello Neighbor da gelmiyor buraya.
Evet.
Evet, şöyle etrafı yerleri de arayalım. Buraları tekrar arayalım. Bu çekmece var mı? Burada yok. Buraları da arayacağım tekrar. Evet, burada anahtar falan yok babacığım. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Şimdi bu kapıyı açamadık. Nice. Bunlar farklı renkler istiyor. Bu yarım açık bak. Hayır, buradakiler daha çok kapalı bak. Bu daha az. Burada ne var içeride bir bakalım. Anahtar var. Evet. Bence önce bu kapıyı açmamız lazım. O da nasıl diyeceksin?
Nasıl?
Buradaki tabloları biraz daha oynatarak. Mesela şunu. Lan bir ses geldi ha. Şu an bu tabloların hepsi yan.
Değilsiz.
Burayı açtık. Bu anahtar en sondaki açıldı mı? Açılmadı. Lan nasıl yapacağız bunu?
Ha bunların birazını aç, birazını açma. Öyle yap, öyle dene.
Bak. Şunu çevirdim mesela çık diye bir ses geliyor. Ama o ses nereden geliyor bilmiyorum, anlamıyorum ki ya. Mesela iki taneyi çevirdim. Çık diye bir ses geldi. Bak şimdi tekrar gideyim. Bak.
Şu açtığımız odayı biraz daha araştır.
Şunu çeviriyorum.
Bence orada ya.
Bunu da çevirince ses geliyor. Oğlum ne oldu? Nereye geldim ben?
Bak. Çık diye ses geliyor.
Ya o galiba...
Aa.
Lan kendimi kapattım, dur.
Aa.
Korktum ha.
Bence biz buraya geçemeyiz ha.
Bence de geçemeyiz. Niye böyle oldu ya?
Ya şu beyaz anahtarla kapıyı açtık, bitmesi gerekiyordu artık yani.
Biz bayağı çaba gösterdik aslında. Ne güzel bitirmiştik üst katı. Arkadaşlar buraya kadar geçebildik. Biraz araştıracağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.
Videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.